Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz, bilmiyorum bilmeyen arkadaşlarımız da vardır. Bu kanalı yeni açtık. Lütfen sizden desteklerinizi bekliyoruz. Öbür kanalımıza nasıl destek verdiyseniz bu kanalımıza da sizlerden destekler bekliyoruz. Lütfen abone olalım, butonlara basalım. En yakın zamanda burayı da büyütelim. Sizlere böyle yeni yeni ürünler, yeni yeni mağazalar çekeceğiz. Çeşit çeşit hangi mağazayı çekmemizi isterseniz onları çekeceğiz arkadaşlar. Videomuzu lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hepinizden Allah razı olsun kardeşlerim. O zaman videomuza geçelim. Neler neler gezelim bakalım. Neler neler size göstereceğiz. Hep birlikte gezelim.
Bak şöyle cam tencere seti 7 parça 3000 TL.
3000 TL.
Borosilikat set yazıyor.
Çok tatlılar.
Bak bir bu var. Bu boyutlarını göstereyim.
Şöyle bir tane var.
Şu var.
Bir de şu var. Bir de
Bir de şu kaçarola gibi.
çok güzel ama.
Bunlar çok güzelmiş.
Bunlar yeni gelmiş. Belli.
Direkt böyle girişe koymuşlar. Çok hoş.
Çok tatlı. Evet, bayıldım buna. Çok güzel.
E şunlar ne?
Onlar saklama kabı mı? Ölçü kabı mı?
Şöyle göstereyim. Ne yazıyor?
4 parça karıştırma setiymiş bu. Şöyle.
Tamam. Fiyatı nerede? Bir döndür bakalım.
Fiyatı
Sağ. 1000. 1000 yazıyor.
1000 lira.
Galiba koleksiyon, evet. Refika koleksiyonuymuş.
Bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş.
Boyutlu böyle.
Ergonomik tasarım. Ama şeyi güzel. Plastikleri güzel. Onu söyleyeyim size.
Evet, belli.
Refika'danmış bu.
Aynen, onu da söyleyelim. Ben şunları çok beğendim.
Bak ne kadar güzel. Paslanmaz çelik bıçaklar bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş.
Arkasında etiketi var şurada.
Ne kadar bu?
600.
600 lira. Çok tatlıymış. Çok güzel. Çaydanlık seti var. Ne diyor? Midi 3 parça çaydanlık seti alana altılı İrem veya Vefa çay bardağı seti hediyeymiş.
Şunlar.
850 lira.
Hem bunu altılı bardağı alıyorsunuz hem de o çaydanlığı alıyorsunuz. 850 lira ödüyorsunuz. Bak çaydanlıklarda da güzel indirimler var.
İyi, güzel.
Şöyle etiketini de göstereyim. %50 yazıyor. Fiyatları okuyabiliyorsanız şöyle göstereyim. Bak bu baharatlık seti var.
Bunlar da 800 TL. Şöyle gösterelim. Şöyle bambu kapaklı. Şuraları porselen. Boy boy. Bak şöyle 4 8 parça.
Şu ne? Dur dur, 350 yazıyor şurada bir şey.
Hani? Ha, o çok uygun. 6 parça. Bu şey baharat takımı. Şöyle gösterelim. Kaşığı da var bak içinde. Şöyle 6 parça kapaklarıyla birlikte standlı.
Bak şimdi özellikle indirimleri göstermeye şey yapıyorum. Şurada da indirim var. Bak bu.
Hangisi? Tamam. O
Ne diyor? Şu yanda bak etiket. Yarı yarıya inmiş.
1100'den 600'e inmiş. Şu gördüğünüz ürünler. Bak şöyle. Şu renk var. Bir de şu renk var.
6 parçaymış standıyla birlikte.
İyi.
Evet. Başka ne var bakayım?
1200'den inmiş yani.
Şöyle çizgililere bakmak istiyorum.
Ay yok, 1100'den inmiş.
Başka ne var? İndirimleri söyleyelim. Şu mesela 3000 lira mı yazıyor burada?
4000.
Ha, 4000'den 2500'e inmiş şu bıçak
6 parça bıçak seti.
standıyla birlikte.
Şu yukarıdaki de indirimde. 3000'den 2500'eymiş bu da.
Allah ne güzel bıçaklarmış.
Bunlar hep indirimde. Başka var mı indirimde? Bakayım.
Bakayım da. Başka şu an burada göremedim bir şey.
Tamam gel başka taraflara bakalım.
Bak şöyle ekmeklikler 900 lira. Siyah var. Şu renkten var. Bir de şu arkada değişik modeller var. Onlar ne kadar ki? Onlar da güzelmiş.
Allah yazıyor mu ki etiketi?
Yazıyor mu?
Ama belki altında yazıyordur. Yanında yok.
Bir bakayım ben ona, dur.
Şu var.
Bu ne kadar?
1500 ama bunun iki kavanozu var bir de içinde.
He şöyle.
Kutusu var. 3 3 3 kutusu var.
3 tane. 3 tane de kutusu var. Yani o yüzden biraz onun fiyatı daha pahalı.
Hı. Şöyle şunlar neymiş? Bir dakika, bu ne?
Tahtalara bakalım. O şey.
Bunu bir alalım. Ha tamam. Kesme tahtası seti şöyle.
Bunun fiyatına bakalım.
Ayrı ayrı.
450 lira.
İyi, bu uygunmuş.
Bence iyi bak. Şunda balık yapıyorsunuz. Şunda sebze. Şunda tavuk mu? Büftek falan.
Hı hı. Et.
Et yani. Bu da güzel bir şey.
Ha bak bak. Açı burada.
Aa, orada bak. Stamplı.
Hı hı.
Şöyle ikili kesme tahtası var. Bunlar da 200 liraymış. Gösterelim şöyle ne varsa.
Şöyle şunlar da 200 ikili.
Şunlar var. Bak şunu gösterelim. Bu 150 liraymış şöyle. Sapı farklı.
Şu 130.
Evet şunu gösterelim. Şöyle ikili kesme tahtası. Bak bunun modeli farklı. Bu biraz daha pahalıdır. 200 biber şeyi değil mi? Öğütücü.
Aynen, baharat ötücü.
Baharat öğütücüsü. 550 lira. Güzel. Onun siyahı da var bak arkada.
Dönelim şöyle bakalım.
Şuradan göster o siyahı da. Onlar benim ilgimi çekti hemen.
Beyazı da var.
Oo, bir de beyaz var.
Krem.
Krem rengi. Şahane.
E şunlar? Bunlar ne?
Bunlar ne? Bakalım.
Yeni değil mi? Kaşıklı baharat kavanozu. 459 lira.
459 lira. Ha. Bakalım daha ne var farklı.
2 al bir öde diyor bunlar için. 130 lira.
Yani 130'un yarısı 65.
Aynen.
65 TL. Şunlara bakalım. Bunları da söyleyeyim. Bunlarda da 2 al bir öde değil mi?
Evet, 180'in yarısı. 90'a geliyor.
90'a geliyor. Ay bunlar çok güzel. Baksana. Şöyle erzak kabı. Bir de buna bakalım. Bu da 120, 130 lira. 130'un yarısı 65 liraya geliyor bu da. Az önce söyledik şunu da aynı fiyattı.
Hı hı.
Bu şekilde.
Öyle. Bak bunlar da harfli kahve fincanı tekli 150 liraymış indirimde.
Böyle. İki adet.
Evet, altılı ve üstlü.
Ha.
Bu şekilde.
Bunlar harfli. Bak isminizin baş harfleri yazıyor. Bak.
D var şöyle, F, U hepsi var işte.
Hı hı.
Ne kaldıysa. <laughs>
Evet.
Bir sürü şeyler var. Kek kalıpları da indirime girmiş. 450 yerine 379'a inmiş. Eğer ihtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz. Şu an indirimde arkadaşlar. Baksana bir sürü. Şu aynı aynı.
O da aynı fiyat.
Hepsi 379 lira. 450 yerine 379.
Şunu söyleyeyim, şu 500.
Ha, ondan biz almıştık.
Bak şöyle.
Evet, 4 bölmeli.
Hı hı.
Başka ne var?
Karıştırma kabı var.
O ne kadarmış?
Çelik.
Bakalım ona da kutusuna.
Kapaklı. Var mı orada altında? Ha.
Var var.
750 o.
750 canım tost makineleri var. 2000 lira. Bunları da size bir gösterelim. Uzun zamandır böyle bir değişik bir şeyler gösterelim. Bunları göstermedik epeydir. Bir de şunu gösterelim. Şu farklı bir model. Bu da 1800 lira. 2500'den inmiş. Bence bu güzel. Şu. Onun siyahı da var. Şurada. Şöyle bak iki kişilik fincan takımları var. Bunlar uygun arkadaşlar. 250 lira bunlar. Şöyle. Siyah beyaz. Şunlara bakalım.
Onlar 300.
Bunlar 300.
Şu etiket bunun ay dur. Heh, şunun aslında.
Ha, tamam, 300 lira. İki kişiliği 300 liraya almış oluyorsunuz. Bence uygun fiyatları. Siz ne düşünüyorsunuz? Biz de yorumlara bekliyoruz sizi. Nasıl fikirlerinizi almak istiyoruz. Şu 700 lira. Bu da iki kişilik sanırsam.
Aynen.
İkili diyor. İkili diyor. İki kişilik değil.
İkili demek iki kişilik demek. Öyle yazıyorlar.
Ha, iki kişilik.
Hı hı.
Tamam tamam. Şu tamam.
Kısaltma yapıyorlar.
Şu iki kişilik. Bu da 250 lira.
O değil, o değil.
Bu değil mi? O başka.
Kahve siyah diyor. Herhalde o. Ama o da değil.
Şu şu.
Bu
Bu ne? Şuna bakalım. Şu güzelmiş.
siyah bir şey lazım.
O başka bir şey.
Bu değil. Ama bu güzel, evet.
Bak şunu. Şunu bir gösterelim baksana.
Bu çok güzel bir model.
Bunu görmüşken size gösterelim şöyle.
Ben onu gördüm. Şurada açığı var.
Var mı?
Evet, şurada.
Tamam. Şöyle bak. Şimdi o açından gösteririz.
Etiketi de orada yazıyor. Oradan bakalım istersen.
Tamam, oradan bakalım.
Hızlıca bir oradan bakalım.
Tamam.
Bu bunun etiketi değil bu arada ya. Yanlış yere koymuşlar.
O farklı bir şey.
Evet.
Bunu kapatalım tekrar.
Şöyle bulduğumuz yere koyayım. Bak gel.
Orada açığı var.
700 lira.
İki kişilikmiş.
Evet şu.
Çok buna bayıldım.
Gold ya. O yüzden biraz daha pahalı galiba.
Bu benim ilgimi çekti görür görmez.
Bak burada güzel güzel fiyatlar var. Bunları söyledik zaten.
Tamam.
Şuna bakalım.
Şuna bakalım. Bu da 400 lira. Bu da iki kişilik sanırsam. Evet.
Yeni fincanlar hep 2 kişilik ha.
Evet.
Neden acaba?
Ben de bilmiyorum neden. Eskiden 6 kişilikti.
Şunlar var bak şunlar.
Şunlar mı?
6 kişilik bunlar. Kahve yanı bardağı.
Nerede fiyatı?
Hemen şuradan bir bakalım. Kutusu var, fiyatı yok değil mi? Emin olamadım.
Neyse.
Aa, şunları gördün mü?
Altılı bak. Bu iyi. Bir tane altılı bulduk. Bence 6 kişilik olmalı.
Evet.
700 lira bunların fiyatı.
Yani tabii evdeki nüfusa da bağlı. Ama mesela misafir geldiğinde falan da yani lazım oluyor.
Tabii tabii tabii. 6 kişilik. Nüfusa bağlı da tabii.
Öyle öyle. Şöyle bak, şöyle göstereyim fiyatları hızlıca. Yazanları görüyorsunuz.
Evet.
Şunlar klasik modeller.
Bunlar da 6 kişilik 1300 liraymış. En güzel de bunlar. Ha. Almaya kalksam ben şunları alırım.
Ben de onları alırım ya.
Çok hoş duruyor, güzel duruyor.
Sanki çok güzel ve klasik modeller. Bak şunlar da çok güzel.
Hı.
Şunları gördün mü?
6 kişilik 1300 şunlar.
İşte burada var önünde. Aynısı.
Hayır, aynısı değil.
Aynısı.
Değil. Bak.
Değil mi?
Boğumuna bak.
He, tamam, farklı.
Bunun şekli daha güzel.
Evet, bu güzel bu.
Şöyle bir ipucu vereyim size, belki biliyorsunuzdur zaten fark ettiyseniz.
Aynen.
Bunlar kahvelerin köpükleri daha güzel oluyor. Böyle şu yukarı doğru daralan fincanlarda kahve köpükleri daha hoş duruyor.
Aynen, aynen.
Mesela bunda köpükler dağılıyor. Ne kadar köpüklü yaparsan yap şey oluyor, köpüğü bazen dağılabiliyor.
Büyük yağzı. Hı hı. Şunda güzel oluyor kahve.
Evet, bunlarda kahve köpükleri çok güzel oluyor ya Türk kahvesinde.
Aynen, toplanıyor yani.
Aynen.
Dar ya şurası.
Heh.
Aynen aynen.
Ben o yüzden bunları çok seviyorum. Bu şekildekileri.
Doğru. Şöyle bak, burada da iki al bir öde kampanyası var. Şunlara bir bakalım. Bunları 125'e geliyor.
250 diyor. Aha, aynen.
Bak orada. Şunları da bir gösterelim şöyle. Yeşil. Şunlar kahverengi. Tamam. Şöyle tabak bölümüne geldik. Mesela şu kayık tabak 25 santim 429 liraymış. Şöyle kenarları boncuklu.
Ama bunlar da şey 2 AB de var bunlarda bak.
Heh, iki al, iki al, yani bir alana bir bedava, öyle söyleyelim.
Bir yana bir bedava yani. 200 civarına geliyor yani.
Şunu bir alayım ben elime. Şöyle. Bu da aynı. 429, iki al bir öde.
Şunu gördün mü? Dörtlü tepsili 800 diyor. Ama 800'e bundan 2 tane alıyorsun.
İyi. Anladım. Şöyle bakalım.
Bunlar da çok güzelmiş.
Çok güzel, evet. Şöyle bu şekilde.
Şunlara bakayım mı?
Bak bak onlara bak. Çok güzelmiş onlar da.
150'nin yarısı.
75'e geliyor.
Ay. Heh.
O da güzelmiş.
Pasta tabağı şeklinde. 250.
125. Bu şekilde.
Başka bir şey var mı göstermediğimiz?
Şunlar var, gel. Şöyle tabaklar var. Bak. Bunlar da 449 lira. Şöyle gördüğünüz.
Yine yarısı olacak.
Şu 300 lira. 150 liraya geliyor. Şunu gösterelim. Şu kase 230 lira. 230'un yarısı 115. Güzel ama değil mi?
Bak şöyle göstereyim.
Şu fincana bakalım. Şu da çok tatlı. 350 lira bu böyle.
Ne güzel şeyler var değil mi?
Çok güzel. Bir de şunu da söyleyeyim. Şu çay şeyini Nescafe içilir bunda ne güzel.
500.
500, 250'ye geliyor ama çok tatlı.
Yemek tabağını söyledin mi?
Söylemedim, söyle.
300, 150'ye geliyor bu da.
Bir de şunu söyleyeyim. 250, 125'e geliyor. Bu büyük kase. Bayağı büyük, salata falan koyulur buna. Şu kupayı da söyleyeyim. 250. Çok güzel. 125.